Karşınızdayız. Son dönemde koronavirüs tablosunda ciddi bir artış yaşanıyor. Bu artışı ve özellikle tablodaki gençlerin ve çocukların yerini konuşacağız. Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Vefik Arıca ile birlikte. Sayın Arıca, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Ayşenur Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi ilk olarak bu e, kritik tabloya karşı alınan tedbirlerle ve bu tablodaki gençlerin yeriyle, yeriyle başlayalım mı? Şimdi sınava hazırlanan sekiz ve on ikinci sınıflarla okul öncesi gruplar hariç uzaktan eğitime devam edileceği açıklandı. Virüsün gençler arasında da hızla yayıldığını biliyoruz artık. Okulların uzaktan eğitime devam etmesinin tablodaki payı ne olacaktır?
Şimdi şöyle, tabii tablo iyice ciddileşiyor.
Hı hı.
Vaka sayıları altmış binleri geçmiş. Şu an üçüncü zirvenin neresindeyiz bilmiyoruz açıkçası. E, biz ümit ediyoruz ki bu altmış binli sayılar zirve olsun ve düşüşe doğru geçsin. Vefat sayıları da üç yüze yaklaşmış durumda. E, evet, ciddi e, durumlar var. İngiltere mutasyonu şu an e, özellikle gençlere doğru yaş aralığı kaymış. Bunu Sağlık Bakanımız da zaten söyledi. Önceden altmış beş yaş üzeri oran yüzde on dörtlerdeyken şu an yüzde on birlere düşmüş. Şu an daha çok yaş aralığı kırk elli yaş aralığında bir pik yapmış durumda. Tabii bunu çocuklarda da görüyoruz. Yani on sekiz yaş altındaki vakalarda da görüyoruz. Ben aynı zamanda çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı olduğum için de e, acile olan başvurularda genel bir artış var. Çocuk sayısında da artış var. Bu demek ki İngiltere mutasyonu çok fazla da yaş sınırı olmadan herkesi vurdu anlamına gelmiyor. Ama ekstradan bir artış var mı çocuklarda diye sorarsanız ekstradan bir artış yok. Tamamen erişkinlerdeki artıştaki oranı aynısını çocuklarda görüyoruz. Ama yaş aralığını kırk ile elli altı, elli yaş aralığında bir pik yaptığını, o altmış beş yaş üzeri olan vaka sayılarının düştüğünü, artık aşılamayla da düştüğünü ama daha çok gençlerde ve on sekiz yaş altı çocuklarda e, bu aralar hastaneye başvurularda bir yoğunluk var. Tabii okulların açılması sekiz ve on iki bizim için zorunluydu. İlk e, açılacak olan e, şey çocukların eğitimiydi. En son kapanacak olan yerler de bunlardı. Demek ki milli eğitim kapanıyor ise, çocukların okulları kapanıyor ise ciddi bir durum var demektir aslında bizim için. Bu muhtemelen bizim için bir sınav olacak bu Ramazan ayı, Mayıs'ın ortalarına kadar. Biz bu bir ay içinde bu sınavdan kişisel tedbirlerimizi de uyarak devam edersek aslında bu sınavdan ciddi bir, bir başarı sonuç elde edebiliriz. Çünkü aşılama oranı şu an yüzde on dörtlere vurmuş durumda Türkiye'de. Bu toplumsal bağışıklamayı belki yüzde yetmişleri çok uzun süre sonra göreceğiz ama en azından belli bir yaş grubunu biz aşılıyor olsak özellikle Mayıs'ın sonuna doğru hem turizm açısından hem genel bizim psikolojimiz ve ruhsal dengemiz açısından hem genel ülke olarak bir rahatlama bekliyoruz açıkçası bayramdan sonrası için ama bu tamamen bize bağlı. Bizim